Double kill.
Gavvat kardeşim.
Abi.
Evet kapatma kazanayım ya, Allah Allah. Yine kapatmaya gitti ya.
İnanılmaz ya.
Hayır Saru.
İnanılmaz ya.
Hayır Saru önden gidiyor, bir de arkadan geliyor anasını satayım.
Bir tane kutu. Kapatmaya gitmedi oğlum. Kutuyu koydum, adam aşağı düştü.
<laughs>
Oo.
Ha?
What?
Ne?
Easy. <laughs>
Ne? Ah!
<laughs>
Oğlum önde bendim.
Ben anladım kardeşim. Önemli değil. Atma işte, önemli değil dedik ya.
<laughs> Teşekkür hediyesi kardeşim. Öyle la. Ya biraz.
Ölmeyeceğim. Hayır.
<laughs>
Oğlum bak daha da hızlanıyorsun ya.
Bye, have a great time.
Shit.
Hani girmeyecektin oraya bir daha.
Oh.
Oy.
<laughs>
Oh.
Havada kaldı anasını.
La hala gidiyor.
Oha!
<laughs>
Oha!
<laughs>
Oha! Sanki hook atmıyor, başka bir şey atıyor anasını satayım.
The timing. <laughs> Ya git ya öyle. İnanılmazsın ya.
<laughs> Bir de geliyor kaç direkt.
<laughs> Atmışsın.
<laughs> Oy!
Abi.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Çok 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 iyiydi. Sadece alkışlanır bu.
Bıktım senden.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Lan varmış zaten. Hayır hayır. Hayır.
Sokam sokam.
Bak kapıyı da açtım. Hani gel diye. <laughs> Abi çıkamadım.
Ya bok mu var bana atıyorsun her şeyini ya.
Ya yeter ama.
Ama bak ama bize gelse roket gelir ne bileyim.
<laughs>
Saçma salak bir şey gelir.
Gavat. <laughs> Onlar ne am?
<laughs> Eğildim ama ya.
No! Nice.
Oğlum şerefsizsin sen Saru. Başka bir şey söylemiyorum. Ekran daralıyor diye yukarı çıkıp duruyorsun her seferinde.
Aa, eğiliyorum la.
Oğlum Saru hile kullan.
<laughs> Yine başladık.
Bak.
God! Aynı şeyi sen yaptın. Allah. No no no.
Ya beklesenize.
Ata. <laughs> Gördün mü Atayı?
Oh. Ya niye girelim dedim ki ben bu aptal oyuna ya.
<laughs>
Hı.
<laughs> Kardeşim o öyle bir gülüş yok. Ben kulağım için yani lütfen öyle bir gülüş. Ata yeme artık.
Aa!
Abi.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Önünde kaç tane kutu varsa yedi ama. Ne yapıyorsun? Çelme çakmaya mı çalışıyorsun?
<laughs>
Anan.
Ay ananın kutu gibi. Ya hayır ya. Ya sokacağım mı bak kutuna ya.
Allah.
Dorime, interimo ad appare dorime. Hayır ya, ben roket istemiyorum.
Oo.
<laughs>
Lan!
Ne yapıyorsun?
Ne kaç taneydi lan?
Bitireyim de öyle gelin.
Ya hayır kutu geldi ya.
Bir tane geldi oğlum, bir şey olmaz bir tane.
Nasıl olmaz?
<laughs> Doğru yerde atınca oluyormuş.
Ya abi abi ya.
Ne yaptın am?
<laughs> Ne bileyim ben.
Shit.
Ya.
Ya sokayım ya. Ya niye kurtulamıyorum?
<laughs>
Lan.
Ya s**tir git Saru ya.
Kardeşim benim amacım ikinizi de vurmaktı. Öyle geçmedi.
Tık.
Hayır be. Sorun nerede?
Ya. Allah Allah. Allah Allah.
Böyleymiş tamam. Ne oldu kardeş?
Allah Allah.
<laughs> Ben alabilir miyim acaba dedim de.
Harbi.
Bye, have a great time.
<laughs> Ya.
<laughs> Atayla.
Ya.
Ben bana bir şey olmaz.
Sen nasıl ölmüyorsun? Niye ikimiz de gözükmüyoruz? Allah Allah.
Who can say where the road
<laughs> Güleceğim diye şey yapamıyorum.
İyi çabuk geçtik haritayı.
Soktuğumun haritasına geldik.
<laughs> Soktum diye. Ulan ne de var ya. Az değilsin ha.
Kendi yerine bak.
<laughs> Şey yapamam lan.
Aa Saru gel gel, dur dur gitme dur gitme gitme. Nasıl yapmıştım?
<laughs> İnanılmaz ya.
Sarının kutusu yokmuş da. Benim nikah ya.
<laughs> Konuşuyor.
Yok. Tamam la eğilmedim.
<laughs> Sokayım.
Bak. <chuckles> Oh.
Oo.
Oh. <chuckles>
Kanka demek ki bende değil. Kutular sana garezi var kutuların, gördün mü?
Ah. Oh. <laughs>
<laughs>
Ya yine mi kutu ya? Bıktım kutumdan ya.
Tamam atmıyorum, hadi git.
Ben gidiyorum.
Git atmıyorum.
Hayır.
<laughs>
Ya aa!
Uf.
Oh. Kalk kalk kalk. Oh.
<laughs> Hepsini yedi. <laughs> Yemek varmış gibi. Oo. <laughs> La bende.
Yok kanka. Nereye atıyorsun o?
Ya kutunu sok.
Lan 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 lan.
Ya kendini roketliyor ya.
<chuckles>
Atanın yok bu.
Hayır hayır.
Burada şey yok mu?
Ah.
No! <laughs> Aşağı uçtu ya.
<chuckles>
Ben uçamadım. Ya. Abi bir şey alamam.
Ah.
<laughs>
Gelişini yedim ya. Ata kazanı.
Altta.
Üstte de özellik var. <laughs>
Aa roket içimizde.
No.
<chuckles>
Abi. Ah.
Oh.
<laughs>
Dodge Mechanics.
Ya ben...
Bana <laughs>
Oğlum Saru'ya gidiyordu.
geliyordu, önüme geçti. Hulk'un önüne geçti.
No! <laughs>
<laughs>
Biri geri biri öne atıyor. Sokuklar ya.
<laughs>
Hangi birini de doşlayayım? Ya. Siz açarsınız. <laughs> Kanatlar açmadılar.
<laughs>
Ha şu harita. Şurası. Şu harita dediğim de yani.
O ne lan?
Nope, nope, nope.
Lan! Lan nereye gideceğiz?
<laughs> Abi inanılmaz.
Şu ne oluyor peki? Bir bok olmuyormuş.
<laughs>
<laughs>
Niye vuruyor orada?
Bir bok olmuyormuş.
Mi görmüyorum, ne yapayım?
Hayır.
La! Oo.
What the fuck?
<laughs> Bye bye.
<laughs> What the fuck?
Bye bye.
Atamın aldım.
<laughs> Adama bin aldırdın.